Geçelim bir diğer hissemize, Avhol bakıyoruz arkadaşlar. Avhol'u kim söyledi bize? Kim bu malın sahibi? Evet, Avrupa Yatırım Holding. Kayıtlı grafiği var mı? Yokmuş. Allah Allah. Pekala, Avhol bakalım. Demek check-up'ta yeni bakıyoruz biz buna. Biraz geriden mi geliyor ses arkadaşlar? Çok mu geriden geliyor? Akşam vakti ya, normaldir arkadaşlar. Evet. Pekala. Geçelim. Bu akşamki yayında he tamam bunu alayım dediğim bir hisse olmadı. <laughs> Evet. Fethi Bey. Bugün size ekmek çıkmadı buradan. Dur, daha bitmedi hisselerimiz. Acele etme ya. <laughs> Evet, Ali Dayı'nın bahçe alkışlamış. Teşekkür ederim. Herhalde beni alkışladınız. <laughs> Ramazan Harman Özü. Hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar demiş. İlaç unutmayın. Tamam Yusuf Bey, unutmayacağım. Rahat olun. Evet. Favori hisseniz hangisi? Mehmet Bey, bana mı soruyorsunuz? Yani favori hisse demeyelim ya. İşte bakıyoruz check-up'tan, sizlerin de beğendiği hisseler varsa öyle sizlerle beraber bakıyoruz genel itibariyle. Yani siz hocam bu benim favori hissem derseniz ben de size ona göre olabilir ya, neden olmasın derim yani. <laughs> Ama onun dışında <laughs> söylemek sanki biraz yanlış yönlendirmelere olmaması için. Sanırım 20 gün önce burada bir arkadaş EUYO sormuştu. Kağıdın her tarafı dökülüyordu. Tamam bunu alayım dedim. Kimse gıyabında teşekkür ederim demiş. Ha, burada değil mi? Analiz yaptıktan sonra aldınız. Para kazandınız inşallah Fethi Bey. Kazandıysanız ne hal, yani ne kadar güzel. Çok memnun olurum. Ferhat Bey demiş, Mehmet Bey hocamız hisse tavsiyesi vermiyor. Sorulan hisselerin detaylarını. Aynen öyle. Bak Ferhat Bey daha güzel açıklamış ya. Bak akıllı adamın hali başka. Bak ben bu kadar güzel <laughs> özetleyemezdim. <laughs> Peki avhol bakıyoruz arkadaşlar. Garanti 12.64, iş yatırımı 11.70, TR 8.56. Evet, ses var mı arkadaşlar? Ses mi gitti? Nedir yayında durum? Bir sorun yok inşallah. Benim burada çünkü dönmeye başladı bu yine. Allah Allah. B planımız da mı tutmadı acaba? Tutması lazım normalde ama.
Tamam. Ses varsa güzel. Tamam, güzel arkadaşlar. Tamam. Devam ediyorum o zaman. Pekala. Burada malın sahiplerini söyledik arkadaşlar. Tamam. Avhol arkadaşlar. Para giriş çıkışında bir şey yok. Hissenin fiyatı şu an 5.88 civarında. TRA1 Kapital Gedik Bankof almış arkadaşlar. 5.60, 5.29, 5.21, 4.65. Enteresan. TRA'dan A1 Kapital niye o kadar? Maliyetler yukarıda kalmış. %15 burada prim yapmış Eylül'de. Peki yılbaşından bu yana %2.33 oranında bir düşüşü var. Prim kaybı var ama geçen yıl %290 büyümüş arkadaşlar hisse. 5.88 şu an hissenin fiyatı. Eylül ayı başından bu yana %15 oranında prim yapmış arkadaşlar. Bunu da ifade edelim. Pekala, PD'si 5.25, FK'sı çıkmamış. Son çeyrekte Avrupa Yatırım Holding 1 milyon kar etmiş. Halka açıklığı %56 demişiz arkadaşlar. En kısa da al konumunda ve pozitif. Şuradan bir bakacak olursak zaten check-up'ı fena değildi arkadaşlar. Yani buradan demek ki bir hareket daha bekleniyor yukarıya doğru. Şuradan hemen kısa bir şey yapalım. Yükselen çizelim. Şöyle burası iyi gibi duruyor. Çok böyle eğim olmasın. Gerçi biraz yükselende eğim seviyorum biliyorsunuz. Düşenlerde eğim sevmiyorum. <laughs> Çok eğimli olunca bir işe yaramıyor arkadaşlar. Tekrarlıyorum sürekli ama kusura bakmayın. Anlaşılsın diye. Yukarıya da arkadaşlar şöyle güzel bir desteğimizi ben burada net gördüm. Şurası güzel net bir destek diyorum. Direnç gördüm arkadaşlar. 6.39 bölgesi yukarıda güzel bir direnç gibi duruyor. Avhol. Şimdi soran arkadaşımızın veya elinde olup olmadığına göre şöyle bir yorum yapalım. 6.39 bölgesi çok kuvvetli direnç olmak üzere. Şu an al konumunda ve pozitif. Hani check-up'ı da fena değildi. Fakat sanki öyle bir duruyor ki elindeki malları yine ufak ufak şu bölgelere yaklaştıkça boşaltacaklar gibi bir algı var.
Onu da ifade etmiş olayım arkadaşlar. Elinde olan arkadaşımız 6.39 bölgesinin altında veya üstünde bir hareket yapacak olursa buralarda stopunu değerlendirmeli. Negatif senaryoda ise arkadaşlar şu an al konumda ve pozitif herhangi bir sorun gözükmüyor. Negatif senaryoda ise arkadaşlar orta vadede 5.05'in yükselen destek olduğunu, yeşil destek olduğunu görüyoruz. Ve bu 5.05 bölgesinin avholu tutacağını düşünüyorum. Fakat check-up'ın bana verdiği yetkiye dayanarak diyormuş. <laughs> Check-up'ın bana verdiği algıya dayanarak şu 6.39 bölgesinin veya buna biraz yakın sandıktan sonraki bölgenin ciddi bir direnç olacağını ve ilk etapta bu bölgenin kırılmayacağını ve buralara çarptıktan sonra veya çarpmaya yakın olduktan sonra bir hareketin tekrar aşağı doğru geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Bu sadece bana check-up'ın vermiş olduğu bir algı. Evet. Onu da ifade edeyim. Avhol'la ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar.